Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün e, Nevşehir'deyiz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar e, Nevşehir'de şimdi e, Kapadokya'ya geldik. Üç, üç güzelleri gezeceğiz. E, üç güzellerde peri bacaları bulunuyor. E, şimdi sizlerle beraber peri bacalarını gezeceğiz.
Ee, bu videomuzda size e, Kapadokya'da bulunan e, tarihi güzellikleri anlatacağız arkadaşlar. E, o zaman uzatmadan gezimize e, hemen başlayalım arkadaşlar.
Bakalım.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada birçok peri bacaları var.
Peri bacaları arasında yürüdüm uzun uzun. Bazıları dev kule gibi, bazıları küçücük kulübeler gibi. İnsan düşünmeden edemiyor. Gerçekten doğa mı yaptı bunları? Evet. Milyonlarca yıl önce lavlar püskürmüş, rüzgar esmiş, yağmur yağmış. Ve bu şekiller ortaya çıkmış. Sanat gibi ama sanatçı doğanın ta kendisi.
Bazı yerler vardır, gidersiniz, gezersiniz. Sonra unutursunuz. Ama bazı yerler kalbinize dokunur. Anılarınızın arasına değil, ruhunuza yerleşir. İşte Kapadokya öyle bir yer.
Arkadaşlar e, şimdi de Üç Güzeller'deki A T V turların, turlarındayız. E, bu A T V turları e, dağların eteklerini dolaşıyor. E, yani Kapadokya'yı e, dolaşıyor. Tabii hepsini değil ama e, birazını dolaşıyor arkadaşlar. Ve e, saati de bin lira, isteyenler binebilir.
Kapadokya'da bir gün yetmiyor. Çünkü burası sadece gezilecek yer değil, sindirilecek bir yer. Bazen sadece bir vadiye oturup sessizce izlemek bile yeter. İzlemek, hissetmek, anlamak. Çünkü Kapadokya anlatmakla değil, yaşamakla güzelleşiyor. Ve insan dönerken fark ediyor, aslında Kapadokya'dan bir şey götürmüyorsunuz. Orada bir parçanızı bırakıyorsunuz. Yüzlerce yıl önce burada insanlar dua etmiş, saklanmış, yaşamış. Adım attıkça tarihin içine girmiş gibi hissediyorsun. Burada taşlar konuşuyor, rüzgar eski zamanları fısıldıyor. Her yol bir hikayeye, her adım bir keşife dö- dönüşüyor. Kapadokya sadece taş değilmiş. Kapadokya direnmenin de adıymış. Burası sadece bir yer değil. Burası taşların dile geldiği, rüzgarın heykeltıraş olduğu bir masal diyarı. Milyonlarca yıl önce yanardağlar bu toprakları lavla yoğurmuş. Zaman geçmiş, rüzgarla, yağmurla şekillenmiş bu coğrafya. Ortaya çıkan o peri bacaları yok mu? Onlara bakınca doğanın sabrına, sanatına hayran kalıyorsun. Ama sadece doğa değil burada konuşan. Tarih de her taşın altında fısıldıyor insana. Binlerce yıl önce Hititler buradaymış. Sonra Romalılar, Bizanslar, her gelen bir iz bırakmış bu toprakta.
Yeraltı şehirleri var, kilometrelerce uzanan tüneller. İnsanlar baskılardan korunmak için toprağın altına saklanmış. Avanos'ta bir çömlek ustasının yanına uğradım. Elinde şekillenen çamur bin yıllık bir geleneği anlatıyor. Bu toprak susmaz dedi bana usta. Yeter ki dinlemesini bil.
Neredesiniz?
Ee, şu anda Ortahisar Kalesi'ndeyiz. Ee, ve bu kalenin zirvesindeyiz. Bu kale bize e, birazcık ilginç geldi. E, ilginç, ince ve uzun bir kale arkadaşlar.
Ve e, ilk başta başlıyorsunuz ve yukarı doğru gezerek e, en sona ulaşıyorsunuz ve burası çok yüksek ve tüm manzara çok güzel bir şekilde duyuluyor ve seslerimiz de yankılanıyor arkadaşlar.
İşte Kapadokya böyle bir yer. Gezdiğin değil, yaşadığın. Gördüğün değil, hissettiğin bir yer. Eğer bir gün yolun düşerse kendini hazırlaman gerek. Çünkü Kapadokya seni içine çeker ve asla bırakmaz.
Ve en güzeli nedir biliyor musunuz? Burada gün biterken, güneş yavaş yavaş kızıl renklere veda ederken manzara değişir ama büyü kalır. Gökyüzü kararır ama Kapadokya hala parlar. Burası bir şehir değil, bir his. Zamana karşı dimdik duran bir hatıra gibi. Kapadokya görülmez, yaşanır. Ve bir kez yaşarsınız. Bir daha asla unutamazsınız. Kapadokya'daki oyukların birinde oturan Kapadokyalı bir gencin çaldığı bu türkü insanın yüreğine dokunuyor.
Ben bilirdim sonum buydu, bana mutluluklar yoktu. Nereden şaştın da güldürdün? Bak ben öldüm sen gül kader. Bak ben öldüm sevin kader.
Ahım kalmaz elmeyle de, mutlu olmam gülmeyle de. Alay ettim buna inan, dalga geçtim senle kader. Ahım kalmaz elmeyle de, mutlu olmam gülmeyle de. Alay ettim buna inan, dalga geçtim senle.